Teknik kesimi yapılmış olan pavlonya fidanlarının bu şekilde birden fazla sürgünlerini iyi olanı, düzgün olanı, bedeni ve yaprakları daha gelişmiş olanı bırakıyoruz ve diğerlerini dikkatlice çıkarıp alıyoruz. Bakınız az bir şey dibini şu şekilde eşeleyeceğim. Gövde burada. Gövde burada. Bunlar da hemen kök boğazının üst noktası. Buradan yeni çıkış yapan sürgünleri dikkatlice bu şekilde alıyorum. İşlem bu kadar. Sonra bu noktayı tekrar kapatıyoruz. Hava almasın, nem kaybolmasın diye gövdeden toprakla tekrar üzerini örtüyoruz. Yine burada bir tane daha var. Tabii bunlar biraz vakitsizlikten gözden kaçmış olanlar. Şu anda ben işlemi yaparken yine faydalı olur diye, çünkü bilmeyenler var, merak ediyorlar nasıl oluyor diye. Tarif ediyoruz. Bazı paylaşımlarımızda soruluyor nasıl yapalım diye. Bu da onlara bir örnek olmuş olur. Mesela burada da yine teknik kesimi yapılmış bir fidanımız var. Bunun da dipten yine 3 ayrı sürgün çıkartmış. Bir tanesi tabii şu anda bayağı olgun vaziyette. Diğerleri de birisi küçük, birisi ona yakın. Bakın şöyle gösteriyorum. Yine kök boğazımız kesik noktası, yani teknik kesimi yapılmış olduğu nokta burası. Bu da kenarda. Bunların ayrılması çok rahattır. Çünkü buradaki doku yumuşacık bir doku. Daha sertleşmediği için müdahaleyi yaptığınız anda az bir şey bir baskı verdiğiniz mi bu kırılıyor. Buna dikkatli müdahale ediyoruz. Bırakacağımız sürgünü yanlışlıkla bir tarafa zorlarken diğer tarafı kırmıyoruz. Bakınız şu kadar. İşte olay bu. Sonra tabii kesik noktamız yine açıkta kalmayacak veya sürgün çıkarttığımız noktayı tekrar kapatmayı ihmal etmiyoruz. Yine bir örneğimize geldik. Bunda da bir hayli kalabalık sürgün yapısı oluşmuş.
Şöyle biraz bir miktar görebilmek için. Evet, kök boğazımız burada. Ana sürgünümüz ve diğer küçük sürgünlerimiz. Altını birazcık boşaltıyorum. Rahat kırıp almak için. Bunu siz budama makası veya normal bir makasla da yapma imkanınız var. Daha düzgün temiz bir kesim olmasını istiyorsanız makasınızı buradan girersiniz, sıfır noktadan kesip alabilirsiniz. Evet. Bunları yöntemi uygulayarak köklendirip çoğaltma şansınız var. 10'da 9 başarısı var. Eğer şartları uygun şekilde bir arada tutarsanız 10'da 9 köklendirme şansınız var. Köklendirme videomuz YouTube'daki kanalımızda mevcut. Sürgünlerden çoğaltma, genç sürgünlerden köklendirme çoğaltması diye. Oradan takip edip yöntemi örneklerseniz gayet de başarılı yeniden fidanlara ulaşmış olursunuz.